Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Foto Ayfa. Bugün tripod siparişi verdik Trendyol'a. Evet, şöyle göstereyim. Trendyol'dan siparişimiz geldi. Gayet güzel bir şekilde paketlemişler. Açılışını şöyle beraber yapalım dedim. Şimdi tabii makasla şöyle keselim. Bu patlangaçlar çok güzel oluyor. Patlangaçları geçirmezseniz, biz de gönderdiğimiz bu şekilde yapıyoruz çünkü. Patlangaç olmazsa herhangi bir darbelerde zarar görüyor. İçine koymuş olduğumuz malzeme. Evet, tripodumuzun resmi bu şekilde. Trendyol hemen iki gün iki gün içinde getirdi. Hatta bir tane batarya sipariş vermiştik. Bataryamız daha erken geldi. Bu biraz uzak geldi herhalde diğerine göre. Ama verilen sözden daha daha önce gelmiş oldu yani. Onu da söyleyeyim. Evet. Tripodumuzun şöyle çantası var. Gayet güzel bir şekilde. Bu tripod arkadaşlar çok işimize yarıyor. Sabit çekim yapacağımız zaman özellikle televizyonda yayın yaptığımızda böyle kamera hareket ettiriyorsunuz ya. Öyle olduğu zaman bazı yerlerde yayınlanmıyor ve güzel olmuyor. O yüzden tripoda takıyoruz kameramızı. Kamera tripodda olduğu zaman sarsıntı olmuyor. Sabit duruyor. Ee, özellikle profesyonel tripodlarda gimbal dediğimiz, diğer şeylerde gimbal olarak kullandığımız şurada hidrolikli sistem var. Yavaş dönüyor ve sarsıntıyı önlüyor. Yavaş yavaş aşağı yukarı döndüğü için çekimimiz de gayet süper bir şekilde oluyor. Aynı zamanda istediğiniz yerde yayınlayabilirsiniz. Görüntünüz hem güzel olur. Evet, gördüğünüz gibi tripodumuz geldi. Gayet güzel. Fiyatı da uygun. Şu anda fiyatını <laughs> söylemeyeceğim. Çünkü fiyatı gün gün değişiyor. Ben şimdi derim beş yüz, yarın olur altı yüz, sen yanlış söylemişsin der, dersiniz. O yüzden aldığınız zaman bakarsınız. Tabii bunun fiyatı bayağı yüksek. Profesyonel bir tripod olduğu için.
Bu işi, kamera fotoğraf işini profesyonel yapanlara veya yeni başlayacak olanlara tavsiye ediyoruz. Mutlaka tripod alın arkadaşlar. Bir de monopodumuz var. Monopod dediğimiz tek tek çubuk, onu da takıyorsun. Yukarı aşağı. Eskiden hani kamera çekerken sandalyenin üzerine çıkıp çekiyorduk ya yüksekten. Benim gibi böyle. Biraz boyu kısa olanlar için. Tabi şimdi sandalye olayı yok. Monopodu takıyorsun, kaldırıyorsun böyle iki metre, üç metre. Artık senin istediğine göre artırabiliyorsun. Gayet basit ve güzel çekim yapmanıza faydası oluyor arkadaşlar. Tabi bunu şurada bunu kameraya takıyoruz. Alttan. Hemen şöyle bir tane küçük kameralardan uygulamasını yapalım. Evet, şu bizim e, profesyonel ama boyut olarak küçük bir kameramız Sony'nin. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Bunun hani derler ya, ufacık boyu var, türlü türlü huyu var diyorlar ya. Öyle bir kamera bu. Sony F D R A X elli üç. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi dört K çekim yapan müthiş bir alet. Evet, bunu altına taktık. Ondan sonra da burada yeri var zaten. Orayı da şöyle yaklaştırıyorsunuz ve hemen şurada düğmesi var. O düğmeyi böyle komple geçirdiğiniz anda zaten bastırdığınız bu kendisi atıyor bak. Sıkıştırıyorsunuz ve kamera sabitlendi. Ayakları istediğiniz kadar açabilirsiniz. Ne kadar yüksekten şeyden çekeceksiniz. Şuradan da yönlendirme yapabilirsiniz. Tabii şu anda kameranın yönü bana bakıyor. Ters. Hayırlı olsun. Yarın İzmir'de çekimimiz var. Oraya hazırlanıyoruz. Televizyonda yayınlanacak. Anadolu Dernek T V'de yayınlanacak. O yüzden e, yeni tripodumuz da geldi. Elemanlar hazır. Bacanak gelecek. Oğlan gelecek. Evet. Çok güzel bir çekim olacak inşallah. Tek bir çekincemiz var. Çekincime diyelim. Ee, İzmir'de ve Denizli, Aydın gideceğimiz yol güzergahında da hava muhalefeti var. Rüzgar ve yağış uyarıları var. İnşallah hayırlısıyla kazasız belasız gider geliriz. Herkese selamlar arkadaşlar.